Pragmatic Play'in oyunu Mochimon'da nasıl 400 TL'lik bir spin ile 838.000 TL kazandığımızı göstereceğiz. Gördüğünüz gibi sadece bir spin ve inanılmaz bir kazanç. Mochimon gerçekten harika fırsatlar sunuyor. Eğer siz de kazanma oranı yükseltilmiş sitelerde oynamak ve benzer kazançlar elde etmek istiyorsanız hemen Slot Mafya Telegram grubumuza katılın. Bu heyecan verici kazancı bizimle paylaştığınız için teşekkürler. Daha fazla büyük kazanç videosu için kanalımıza abone olun ve like tuşuna basmayı unutmayın. Herkese bol şans.